Nefes aldığımız evren öylesine büyük ki farklı gezegenler dünyamızın çok üstünde veya altında sayısal değerler, yaşam belirtileri, sıcaklık ve soğukluk farkları, daha aydınlık veya daha karanlık durumlar, dünyaya olan uzaklıkları, muhteşem veya ürkütücü görüntüleriyle dünyamıza veya etraftaki diğer gezegenlere göre evrenin dilini kısmen de olsa anlamak adına gezegenler ve özellikleriyle sizi baş başa bırakıyorum. Evrendeki en karanlık gezegen olarak tanımlanan TRS-2b ile başlıyoruz. Bu gezegen 21 Ağustos 2016'da Kepler uzay aracı tarafından tespit edilmiştir. TRS-2b bir güneş dışı gezegen olup güneş sistemimizden 750 ışık yılı uzakta bulunmaktadır. En karanlık gezegen diye havalı bir ünvana sahip olan TRS-2b yüzeyine ulaşan ışığın %1'ini bile yansıtmaz. Bu nedenle de kömürden bile daha siyahtır. Bu özelliğin nereden geldiyse henüz çözülebilmiş değil. Adeta körlüğün gezegen olmuş hali gibi. PSR B1620-26b. Bu sıra dışı gezegen 12.7 milyar yıllık yaşıyla evrendeki bilinen en yaşlı gezegen unvanına sahip. Evrenin en yaşlı gezegeni dünyadan yaklaşık 12.400 ışık yılı uzaklıkta Akrep takım yıldızında bulunuyor. Resmi olmayan takma adı Methuselah ya da Genesis Planet yani doğuş gezegeni olarak da biliniyor. Buna sebep ölçüsüz yaşıdır. Fakat bu gezegenle ilgili bir tuhaflık var. O da o dönemlerde evrende gezegenlerin oluşmuş olmasının imkansız olduğuna dair teorilerin bu gezegenle birlikte yalanlanmış olması. Ancak hala nasıl oluştuğu anlaşılabilmiş değil. En yaşlı gezegenin diğer tüm gezegenlere bana saygılı olmalısınız diye söylendiğini düşünün. Gezegenler arası bir yaptırım gücü olsa saygısızlık yapanın cezasını düşünemiyorum bile. Evrenin belki de en büyüleyici gezegeni olan J1407b adındaki gezegen, Satürn'ün halkalarından tam 200 kat daha büyük olan halkalarıyla oldukça ihtişamlı bir şekilde varlığını sürdürüyor. Satürn bile muhteşem gözükürken bu gezegenin nasıl göründüğünün hayalini sizlere bırakıyoruz. J1407b çapı yaklaşık olarak 89 milyon kilometreye ulaşan 37 tane halkaya sahip. Bu değer Güneş-Yer arası mesafenin yarısından daha büyük. Yani neredeyse Güneş'ten Venüs'e kadar olan bir uzunluk. Ayrıca J1407b'nin Jüpiter'den 10 ile 40 kat daha büyük boyuta sahip olduğu tahmin ediliyor. 55 Cancri veya diğer adıyla Süper Dünya ya da bazılarına göre Elmas gezegen 30 Ağustos 2004 tarihinde keşfedilmiştir. 11 Ekim 2012 tarihinde ise 55 Cancri'nin bir karbon gezegen olabileceği açıklanmıştır. Dünyadan 40 ışık yılı uzakta olan gezegen Dünyanın yaklaşık 2 katı büyüklüğündedir. Gezegenin en önemli özelliği ise elmastan oluşmasıdır.
Ayrıca bu gezegen çok hızlı hareket ediyor. Öyle ki bir yıl sadece 18 saat sürüyor. Elde edilen son verilerin ışığında karbon gezegeni gezegenlerin iç ve dış yapıları bakımından dünyadan farklı olduklarını netleştiği de belirtiliyor. Bunun yanı sıra yüzey sıcaklığının tam 1600 derece olduğu kaydediliyor. Elmastan bir gezegen mi? Elmas denmesi bile gözlerimizi kamaştırırken gezegenin elmastan oluşması ve bir yıl 18 saat. Düşünsenize, 18 saatte bir yeni yaşınızı karşılıyorsunuz ve doğum günü etkinlikleri rafa kalkıyor. Çünkü muhtemelen 1600 derece sıcaklıkta bu durumları değerlendirecek çok bir vaktiniz olmayabilir. Kepler 438b dünyadan 470 ışık yılı uzaklıkta bulunan bir gezegen. Bizlerden bu kadar uzak olmasına rağmen dünyaya son derece benzeyen bu gezegen, Lyra adındaki bir takım yıldızında bulunan Kepler 438 isimli kızıl cüce yıldızın yörüngesinde bulunuyor. Kepler 438b'nin Kepler 438'e olan uzaklığı gezegenin yapısı ve boyutlarıyla NASA tarafından bu gezegene dünyanın ikizi denmesini sağlanmış. Ayrıca bu gezegen yaşam bölgesi denen bir kuşak içinde bulunuyor. Fakat Kepler 438b bir gün bir şekilde oraya varmayı hayal eden bizler için pek uygun olmayabilir. Bunun nedeni gezegenin incelemelerinin bir bölümünü bitirmiş olan NASA tarafından şiddetli rüzgarlar olarak açıklanmış. Bilim insanlarının hesaplamalarına göre bu rüzgarların hızı saatte 8500 kilometre. Saatte 8500 kilometre hızla esen bir rüzgar, saatte yaklaşık 350 kilometre hıza sahip bir kasırgaların verdiği hasarın kaç katına neden olabilir? Cevabı hayal gücünüze bırakıyoruz. Peki siz bir gün dünyadan taşınıp Kepler 438b gezegenine yerleşmek ister misiniz? Lütfen yorumlarda belirtin. KOI 414c şimdiye kadar keşfedilen en hafif gezegen. Dünyadan 60 kat daha büyük çapa sahip. Gaz oranı yoğun kalın bir atmosfer yapısı olmasından dolayı oldukça hafif. Evrende oradan oraya savrulan rüzgarların götürdüğü bir poşet gibi adeta. Yaşam ihtimali bulunan en küçük gezegen namına sahip Gliese 581e bu ünvanını 2001 yılında Kepler 10b'ye kaptırdı. Gliese 581 yıldız sisteminde yer alıyor. DAPT TRS-4 şimdiye kadar keşfedilen en büyük gezegen. Gezegen Jüpiter'den 1.7 kat daha büyük ve Dünya'ya 1400 ışık yılı uzaklıkta yer alıyor. Bilim insanları böyle bir gezegenin teorik olarak olmaması gerektiğini savunuyor. Corot 7b Güneş sistemi dışında varlığı keşfedilen ilk kayalık gezegen. Yüzey sıcaklığı yaklaşık 2200 derece. 47 derece sıcaklık olunca mı insanlar bunalıp sulara atlıyordu? Sanırım bu gezegende iyi bir çözüm yolu değil.
HD 188753. İki güneşli gezegen. Bu gezegende yaşayan varsa fotoğrafını çekeceği iki güneşi var. Sadece bunun için dünyadan bu gezegene bir göç başlatacak insanlar olduğunu biliyorum. Bunca özellik, devasa rakamlar, sıcaklıklar, rüzgar hızı ve daha birçok şey. Hepsinin bir anlamı ve sebebi olsa gerek. Kainatın akışı ve bu akışın devamlılığı. Yörüngesinden bir an sapan bir gezegenin yarattığı tedirginlik veya mutluluk. Dünyamıza olan yansıması, birçok şeyin gereksiz olmadığını ve her şeyin bir anlamı olduğunu gösteren cinsten. Tabii ki yorum her zaman olduğu gibi yine sizlerin. Videomuzun sonuna doğru gelirken videoya like atmayı ve halen kanala abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşünceye kadar kendinize iyi bakın, esen kalın.